Bırakın gelsin.
Yusuf Bey sizi bekliyor.
Buyurun.
Dışarıda bekleyin. Seni mi gönderdi benimle konuşman için?
Derdini öğrenmeye geldim.
Seninle bir derdim yok.
Ama benim seninle var.
O da senin problemin.
Yusuf, ben o problemi çözerim de sana yazık olur.
Kapıma gelmişsin. Misafirsin diye içeri aldım. Tadını kaçırma.
Ama ayarı bozan sensin. Biz yokken mekana gelip terbiyesizlik etmişsin. Yetmedi, bir de yolumuza çıkıp canımızı sıktın. Şimdi neyse mesele anlat da bilelim.
Siz abi kardeş değil misiniz Polat Alemdar'la? Sana bir şey anlatmıyor mu?
Ama ben sana soruyorum.
Ben de sana söylüyorum işte, havadisler onda. Git sor bakalım Yusuf Kuzuzade'nin Polat Alemdar'la ne meselesi varmış? Baş başayken Yusuf'a ne anlatmış da Yusuf böyle delirmiş?
Yusuf, sen deli görmemişsin.
Senin ne işin var burada?
Araya işler girdi, gelemedik. Bacağın için geçmiş olsun diyecektim.
Misafirlik bitti, çık git. Bir laf daha edersen senin bacağına değil kafana sıkarım.
Ne konuşuyordunuz bununla?
Akşam Polat Alemdar'ın yoluna çıkıp iki çift laf ettim. Bu da yanındaydı. Belli ki zoruna gitmiş.
Ne söyledi sana? Ha?
Ne söyleyecek baba? Boş laflar. Benim çıkmam lazım.
Hayırdır? Nereye gidiyorsun?
Konsey adına bir görüşme için davet edildim.
Cahit! Bir daha asla bu kapıya böyle gelme.
Niye? Karşılayamadım diye üzülüyorsan merak etme. Bir dahakine mesaj atarım.
Bu adamın adı ne abi?
Ne yapacaksın Abbas? Nüfusuna mı geçireceksin?
Yok abi, bakışlara baksana. Babam olsa evi terk ederim.
Yürü Abbas, yürü.